Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bu ormanda doksan dokuz event. De gireceğiz. Şimdi info Hammer mi? Yok, Hammer oraya mı? Oha, bana vermişler. Çelik. Oha. Süper. Oha. Ateş altıncı level. Buna dev çuval. Güzel. Ee, elmas verecek misiniz? Yok. Ee, tavşan, tavşan. Bir çalsak tavşan ayağı vermez. Ama ben anlamam. Neyse bu event. Yani tavşan ayağı bulmama challenge. Eh, kömür. Eventlerde ne yapılır? Bir amaç olur işte. Evet. Tem, temimizdeki yapıları hareket ettirmek için bunu kullan. Ha, sınırsız bak da yöntemini de göstereyim size. Baktım iki bastım. Ne yazıyor? Aga Steal Brainrot güncellemesi ne zaman? Ee, onda. Steal Brainrot'a vereceğiz.
Başka birileri var mı diye soruşturduk. Fakat bu motor iki kişiyle gelip ateş açtı. Kardeşim vuruldu.
Ee, onda Steal Brainrot güncellemesi.
Yok, kaskları vardı, hiç bir şey görmedik. Plakasını alabildiniz mi?
Dur ama.
Evet. Yakalamak için peşlerinden koştum ama plakası var mıydı yok muydu hatırlamıyorum.
Ben başkalarıyla gireceğim.
Ama siyah renkli bir motordu. Anladım. Resepsiyonisti Peki o nerede şimdi? O da
R.
Olur tabii ama şu an evde annem ve kardeşim eşliği
Şimdi aman ikinci ben de diyorum niye çabucak bitti, bütün her şeyi de yapmışız ki. Buna da birazcık bıraksaydınız. Ne yazıyor? Neden ya? Söz verdim çünkü söz verdim ya.
Ölmedi. Niye biz bunu Türkçe'ye döndürelim?
Sana. Ne diyorsun?
Türkçe'ye dönsene. Ha, bu aralık bırakmaydı değil mi?
Durumu
Ee, e, Türkçe'ye niye dönmüyor?
Niye güzel abi?
Aa, Türkçe'ye dönmüyor.
Ben annemle
Ee, şimdi söz verdim de yazalım. Çünkü söz şarkılara.
Ne oldu?
Guys play
Bayıldığını falan kimseye söylemeyeceksin. Bak söz verdim falan demeyeceksin.
I to be popular. Popüler bir şey mi gelecek?
Söz verdim.
Duralım işte böyle gidelim de bir şey gelirse.
Ya o gerçek değil mi?
Okey okey. Of popular. Yeni vampirsiniz. Bunu çok severim. Here you go.
Anne, ne yapayım sana?
Şimdi acaba iki server konusunda ne olur?
Yatmadım. Şimdi İyi geceler. İyi geceler.
E bu normalde tavşana tek atıyordu. Herhalde klas ya onunla.
Madem buraya getirdin. Onu anne
Brrr, baloni luli Capello cocosini.
Kader'i hayal davrandığı gibi davranamaz.
Brrr, baloni. Roli roli. Ee, kasabilir yani kasabilir.
Çok sever.
Stila Not güncellemesi saat onda. You can it's for this. Arkadaşlar bu arada abone olur musunuz? elli abone olmaya çalışıyoruz. Canlı yayın açalım diye güncellemelerde. elli abone ol olmak istememin sebebi çünkü canlı yayın açabileceğim işte.
Ya bu aradığımız kolye altın olur kız.
Tek sebebi bu. Kurt boost'u niye bulduk ya?
Ha,
E, hemen öldürelim bunu da. Gel kurt. Gel ula kurt.
Bu maden çöpünden gümüş mü çıkar? Makarna kolye ya.
Makarna kız. Böyle bulgur makarna.
Güçlü sandıklardan yağıyor. Hemen yakut sandıklarını açalım. Oha oha.
Berrak Hanım emretti. Ne yapacak? Kadına karşı bunca kalp var. Şimdi şu kanı yanına işledim.
Güçlü sandıklar gökten yağmış. Açalım. Yağdıysa. Nay, kunay.
Anne.
Kunay verdi kunay.
Açma ayakını gel.
O buradan ne veriyor? E buradan da mı kunayı ya?
Tamam tamam.
Lan iki kunayı. iki yüz kunayı.
Bir varmış bir yokmuş.
Bu, bu özellik iyi olmuş.
Evvel
Ne oluyor?
bir masal ülkesinde kraliçe yaşarmış.
Şimdi açlık koyalım ben.
Bu kraliçe bir kız bebeğe hamileymiş. Senin gibi mi? Hı hı. Benim gibi.
Şimdi tavşancı öldürdü. Kunaylar iki yüz arttırmaları güzel olmuş.
Ne masal anlatıyorsun şimdi çocuğa ya?
Hani kunayınız var. Ama gene çıkarsak isterseniz
Sonra bir gün
diyordu ki bu kunaydan var sende, alamazsın. Ama bitirirsen ve gene alırsan olabiliyordu.
Ondan bir an önce kurtulmak istemiş.
O yüzden iyi yapmışlar. İki çıkar iki yüz olmuş.
Yani bebek doğmuş. Ama o kadar kötü bir çocukmuş ki.
Hu.
Kraliçe onu hemen başkalarına vermiş. Sakın bir daha şatoya geri gelmesin demiş.
Şimdi
Ablacığım hadi.
Arda çığırdım.
Su.
Hmm, Arda yok. Yalnızız bu güncelleme demek ki.
Devamını da başka gece anlatırım.
Yani yalnız olduğumuz için Arda çıkmış, sinirlenmiş.
Geliyorum ben.
Oha, tek mi attık lan tavşana? Yok.
Bana bak ne saçmalıyorsun sen?
Kafadan vurursak belki tek atma şansımız var ama.
Ne yapıyorsun çocuğum birden kafayı mı yedin? Annem peyniri getirmedin mi?
Yok. Kurta kafadan vurursak kaç?
İşte. Beğenmiyorsan arkada götür.
Ona bakalım hemen.
Sen daha iyisin.
Bir, iki, iki.
Sen de rahat et. Değil mi?
Tavşanı o zaman bir ya kafadan.
Kader böyle kalacak.
Kafadan vurmayı deneyelim bir.
Ama sen böyle pis şeyleri anlatarak zehirleyemeyeceksin çocuğu.
Aman.
Buraya gitmiyor.
Tavşana kafadan da vuruyoruz ama olmuyor. Da kafadan iki.
Onu ağlatırsan
Allah.
bulduğum her şeyi herkese anlatacağım.
Ege diziye bakacaktın, hiç bakma.
E ne?
Senin dünyanı başına yıkacağım.
E ne?
E?
Derin
Ezan.
Oyun. Video mu yapmayayım? Film benim neyime? Yarasa mı? İşte Dragon değildi o, yarasaydı. En başından tam etmiştim.
Affediyor tabii. Tabii affediyor. Şimdi sen sorun dinleyemedin ya.
Ee,
Üzüldün değil mi kızım? Hı? Ben masalın devamını
fiyo fiyo. Hemen aşağıya doğru bir fırlatak.
Masallarında kalpleri
Bir tane sapladı.
İşte şarkılar söylüyorlar.
Fiu.
Şehirler oynuyorlar.
Bakın şimdi nasıl gidiyor. Fiu. Olmadı ya. Fiu.
Kısmet
Fiu. Nereye sapladık? Fiu.
Sonsuza kadar mutlu işte.
Buraya mı? La saplıyormuşuz ha. Ama Koala Kid istiyorum işte. Oha, Koala Kid'in tam yanına. Dusty'da Brainrot güncellemesi de var tabi.
Polisle temas halinde olun Necdet. Etrafta özel bir kamera falan varsa onlara da bakın. Bu hafızalar anladın mı?
Keşke buradan geri alınsa ya.
Serhat Bey, ölmüş kaderler. Akşam başımıza gelenleri bilmiş değil mi? Tülay layık çocuğu evde yalnız bırakmış. Ben de anlamışım. Camı kırdım da aldım çocuğu zorla.
Kaderin mi?
Ee, şimdi
Ama ben zaten korkarım, Allah korusun, düşünmek bile istemiyorum.
Anladım.
Anladın ne ya? Serhat Bey bir geçmiş olsun deseydiniz.
şimdi
Ben iyiyim. Cihan Hanım, buyurun.
ee, şimdi pıtı pıtı.
Ameliyatı aldılar şimdi.
Oha.
Önemli değil dedim. Bu arada ben sevdim.
Fişu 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 fişu. Bir admin kısı filan verseler iyi olur. Çünkü bu ağaç sonuçta kunay ağacı. Bu ağacı kunay ağacı yaptık ve bu ağacı kırarsak e, beş yüz kunay alıyoruz. Bakın kırıyoruz işte, kunayları kırıyoruz.
Sakin ol. Ne oldu? Sakin ol. Ağlıyorum.
Kunayları kırıyoruz, içinde çoğalıyor ama bu şakaydı.
Yok kaza değil.
Ya da hayır, bir sürü kunay geldi.
Silahlı saldırıya uğradık. Beni korumak için önüme atladı.
Ee, biraz oyuncu yapalım.
Yok hayır. Yaşıyor. Sakin ol anneciğim. Şu anda hastanede. Hadi hadi gel. Sakin ol.
Şimdi tiyo tiyo bu ağaca saplarız. Şimdi bu ağaca saplıyoruz da sanki Squid Game'de ok atıyoruz.
Ne olur çabuk. Serhat'ım iyileşecek mi?
Gelir de buraya değil de ağacın ortasına pat geçerse sayılıyor.
Sakin ol anneciğim. Tamam.
Bir de dur bir bakalım. Yarasa yeni geliyor ya.
Öyle demiştin Serhat.
Buraya yarasayı koysalardı keşke. Yarasadan birlikte acaba piyon mu gelecek? Yoksa baykuş, geyik, yarasa ya da keçi, geyik, yarasa ya da hani geyik yarasa
Hadi hadi çabuk hadi.
Sonra geyik yarasa da ikisi de olursa. Aman ne düşünüyorum bir ya. Güncelleme gelince göreceğiz işte. Bir yarasa dışarıda kalsak bir yarasa görürüz belki. Kötü bir şey ateşinde. Ah! Kötü bir şey ateşimize yaklaşıyor. Yarasa gelirse bize bakmaya.
Oğlum siz gerizekalı mısınız lan?
Aha.
Serhat'ı indirin, resepsiyonisti bana getirin dedim. Elinize gözünüze bulaştırdınız. Çok ani oldu Cüneyt Bey. Cihan Bey birden attı. Bilmem ben. Resepsiyonisti bana getirin söyledim anladınız mı?
Şimdi odunları boşa harcamak yanlış gördünüz.
İstemiyorum.
Odunları boşa harcamayın. doksan dokuz. Tövbe tövbe. Vallahi zengin olduk. Bunları satsak bir milyon coins falan verirler yani. Bunlar petrol yarili. Bunları da atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Ateşimiz artık hiç sönmüyor. Şaka. Böyle yaptım sen. Oha lan admin iyice. Civatası da mı verdiniz? Keşke admin baltasıyla kırdığımız odunlar admin odunlar olsaydı. Ve hemen tak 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 kapıda açayım var. E, şimdi mermileri niye harcıyorum? E, elmasları bekliyoruz. Elmaslar geldi ve bittiği an e, oyundan çıkacağım. Neden? Oha. Oha, oha geyik. Dev geyik. Ee, buna ileri kıralım bir çabuk. Geyiğe vursak acaba? Geyiğin içinden mi geçer? Ee, şimdi şimdi televizyon filme bakacağım. Zaten ne yapayım, ne yapsam, ne yapsam. Bir demir kasası yapsak keşke. Çok güzel. Ulan! Yanlış şey de yapmazsın be. Neyse bütün yatakları yapalım. Yaptık bütün yatakları. Bütün çocuklar. Ha?
Yarasa gelecek mi? Ee, gelin oğlum saldırıya. Ola saldırıyı da atlatsak kunaylardan. Oha oha gel buraya. Oha ya. Biraz A F K video.
Serhat, sana bir şey söyleyeceğim. Abi yorma kendini. Söylemeden ölmek istemiyorum. Abi ne olursun yorma kendini diyorum ben. Serhat.
Ay. Bu ne?
O neydi mi?
Ha. Bunun kutusu yok. Oh. Pet Trader. Bir şey boymam lazımdı benim. Çok iyi oldu bunları aldım. Ee, senden alışveriş yapsak.
Efendim Zeynep.
Ne boyanıyor? İşte boyanıyordu galiba.
Ameliyata alınmış
Yani bir şey boyayacağım. Bir şey boyayacağım. Bu boyanıyordu galiba.
Ben akşam uyuyacağım.
Evet, boyanıyordu galiba.
Bir şey olursa beni arayabilirsin.
Hmm, boyanmıyor. Tövbe, iki tane de küçük.
Oldu.
Bu boyanıyor mu? Ha, bu boyanıyor. Evet. Çok güzel oluyor. Bize yavaş yavaş elmaslarımızı mı verseniz?
Evet. Adamlar orada kendini zannettiler.
Aha, bunları ateşe de mi atabiliyoruz? Süper odun. Üç tane süper odunumuz ve bir kolye.
Abi görüyor.
İşte demek istediğim elmas vakti ne zaman ya? Elmas, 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 elmas.
Adamın elini Yani çelik yapıp böyle bir şey.
Uzaylı sandıkları yeniden canlandırma noktasına gireceğim.
Ben şüpheleniyorum.
Tonton sahur, tata sahur, Topolino, Cocomelo, Capibari, Cocomelo, Chimpanzini, Bananini, Crocodilo, Dragon Skin, Tralala, Orcalero, Orcala, Facto Hippopotamo, Coco Fanto,
Yok.
Yabancı
Bomba bere kodora Leonara Golubiro Turinero Tinicina ballerina cappuccino Ri
Ben ben
Bizim konuşabilirsin biraz
ri Espresso signor Cosini bananini Confortini bo bo Bombini cuisini Zebra zebra zebra
Kardeşini suçluyorsun öyle mi? Yazıklar olsun. Sana bir şey olursa sana hakkını helal etmeyeceğim.
zebra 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 lin.
Helal Evet.
Doktor Bey, ağrı nasıl? Ameliyat sırasında kalbi durdu. Ama müdahalede bulunup geri döndü. Yaralanmaya bağlı kanamasını kontrol altına aldık. Şu an durumu iyi. Ama
Um, şimdi bir ayarlandı. İşte ayarını yaşadım. Oha, iki tane iç içe girmiş.
bu gece iyice dinlensin.
Ya da üç mü? Bunlar iki mi?
Kızım bak güzel haberler aldım.
Hmm, şimdi ne çıktı içeriden ne? Ne çıkıyor içeriden ne? Ne çıkıyor içeriden? Çıkan şey buradan bir şey mi çıkacak şimdi? Eğer hayvan.
Eşyam birkaç bir şey var da gelip uğrayıp almam lazım tabii.
Öteki şey nerede ya? Arkaya mı attı?
Zeynep, kötü bir şey yok değil mi?
Bug oldu, onu vermedi. Ama neyse.
Sesine şey gelmiyor. Ya iyiyim, iyiyim de uykusuzum biraz.
Ee, şimdi eventleri sayıyorum. Ee,
Serhat Bey'in abisinin odası.
e, Steal a Brainrot için kaç param var? Oh, yönetici var.
Cami. Evet evet işte. Azra Hanım'ın eşi. Ana dağlara taşlara.
Ee, şimdi
Ay yıkıldı
Steal a Brainrot'ta kırk altı milyon var.
Ne söylesene.
Kimmiş?
Ee, hemen Steal a Brainrot'ta event saatinde başlayacak.
Neredeyse hayatım üzerinde kalmadı da.
Event başladığında.
Zeynep, kızım o aile tehlikeli. Bak silahlar, bombalar. Kuzum,
Hmm,
artık şu Kadir'i annesine bağlı.
şimdi yavaştan video video.
Ya sen gitme kızımla.
Ama Steal a Brainrot videosu da gelecek. Görüşürüz.